Merhaba arkadaşlar, Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Size şöyle güzel bir model, yelek modeli yapacağım. Sizinle paylaşmak istedim. Gününüz güzel. Cumanız mübarek olsun. Cuma gün çekiyorum bu videoyu. İnşallah güzel bir video olur. Siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Şöyle çift lastik yaptım şöyle biraz. Sayı vermiyorum hanımlar. Şu anda sayı vermiyorum. Sayabilirim yani sizin yanınızda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 çift yapmışım. 17 çifte şöyle kenarlardan iki tane tim bırakıp size modelimizde paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu ipim de Polyana markası da vardı ama Polyana bu ipimiz. Hazırsanız başlayalım hanımlar. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Şöyle ben lastiği yapmıştım. İki tane de düz çıktım. Modelim daha iyi belirli olsun diye. Lastiğimizin üstüne iki tane düz gittim geldim. Şöyle iki tane düz yapıyorum. Mil başı alıyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane düz ördüm. Mil başı alıyorum. 1 2 3 4 5. Tekrar mil başı alıyorum. 1 2 3 4 5. Şimdi modelimi kurmaya başlıyorum. Birinci sıramız böyle. Şöyle tığıma sardım bir tane. 1 2 3 4 5. Mil baş alıyorum şöyle. 1 2 3 4 5. Tekrar mil baş aldım. 1 2 3 4 5.
Model şöyle bir tane daha alıyorum. Şunun ikisini de örüyorum saymadan. Bu kenar kısmımıza denk gelecek zaten. Şöyle tersten devam ediyorum. Hızlıca devam edebilirim. Bilmeyenler için yavaş yapayım ama hızlıca şöyle mil başlarımızda tekrar düz olarak alıyorum. Şöyle bir modelimiz çıkacak ortaya inşallah. Siz sonra sonuna kadar bakmaya devam edin. Çünkü modelimiz 3-4 sıra sonra çıkacak. Güzel bir yelek yapabilirsiniz. Kendinize kışlık kollu kazak, bluz. Şöyle ikinci sıramızdayız. İkinci sıramızda şu kenar kısımlarımızı bak şöyle birbirine aktarıyorum. Bir çift aktardım. Mil baş aldım. Ördüm. Mil baş alıyorum. Şunu şunun üstüne aktarıyorum. Örüyorum. Şöyle şunu aktarıyorum. Bu sol tarafımızda ipimizi sağ tarafımızın üstüne aktarıyoruz. Tekrar mil başı alıyoruz. Mil başı alıyoruz. Şunun ikisini birlikte örüyoruz. Devam ediyorum. Böyle aktarmazsak güzel olmuyor. Şöyle aktardığımızda daha düzenli duruyor. Şöyle şunun üzerine aktarıyorum. Düz örüyorum. Pardon, şöyle sardım, düz örüyorum. Sarıyorum, birbirinin üstüne örüyorum. Şöyle. Tekrar sarıyorum. Üstüne ikisini birlikte örüyorum. Şöyle aktarıyorum. Modelimiz Şöyle aktarıyorum. Siz de iyi yapın diye ben yavaş yavaş yapıyorum. İnşallah güzel bir model elde edeceğiz. Şöyle bir başa alıp şunun ikisini birlikte örüyorum. Tersim hep düz. Tersimizi şöyle düz olaraktan çıkıyorum hanımlar. Şimdi ikinci sıramızda şu kenar kısmını ben örmüyorum. Düz gidiyorum hanımlar. Sadece düz. Şöyle. Şunu örüyorum. Örüyorum. Mil başı aldım. Şunun üçünü de birlikte bak şöyle ortadakini alıyorum. Şöyle aktarıyorum. Birbirinin üstüne koyuyorum. Sonra hepsini üçünü birlikte örüyorum. Şöyle tığıma bir tane daha sarıyorum. Şöyle sarıyorum. Şunun ikisini birlikte şöyle ortadakini alıyorum. Ortadakini alıyorum. Şunun üzerine aktarıyorum. Örüyorum ve şunu da üstüne aktarıyorum. Şöyle oluyor. Şimdi mil baş aldım. Devam ediyorum. Bunu mil baş alıyorum. Şunu üçünü birlikte ortadakini en alta koyuyorum. Şöyle aktarıyorum. Şöyle. Böyle çıkıyor modelimiz. 3, 5 tane oluyor şurası bak. Şu mil başı 1, 2, 3, 4. Şuna 5. Birbirinin üzerine aktarıyorum. Önce ortadakini tabana alıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Sonra üzerine aktarıyorum. Şöyle mil başı alıyorum. Şöyle 2, 3, şunu kenar kısmını öyle yapabilirsiniz. Yani çoğaltmaya gerek yok. Şimdi tersimiz ters. Tersimizi hep ters olaraktan, mil başı aldığımızı da ters olaraktan çıkıyoruz. Bak şöyle. Sıra sonunda görüşelim. Sıra sonumuza geldik hanımlar. Şimdi şöyle düz örüyorum. 1, 2 şöyle. Bak şunu şunun üzerine aktarıyorum. Şöyle aktarıyorum. Toparlıyorum yani şu modelimi. Şöyle mil baş alıyorum. Bir tane örüyorum. Şunu da mil baş alıp şunun üzerine örüyorum. Örüyorum. Şöyle düz örüyorum. Bunun üzerine yani şu ipimi sağ tarafımdakini sol tarafa aktarıyorum. Bir baş alıyorum, örüyorum. Bir baş alıyorum, ikisini bir örüyorum. Tekrar örüyorum. Şunu böyle üzerine aktarıyorum. Bir baş alıyorum, düz örüyorum. Şöyle birlikte örüyorum. Örüyorum. Tekrar bunu bunun üzerine aktarıyorum. Şimdi bir baş alıyorum. Düz. Birbirinin üzerine örüyorum. Ördüm. Bir tane daha şunu bunun üzerine aktarıyorum yani. Şu ipimi alıp üzerine aktarıyorum. Tekrar bir baş alıyorum. Düz. Bir başı, ikisini birlikte örüyorum. Düz. Böyle üzerine aktarıyorum. Aktarma işleminde gösteriyorum. Tekrar bir başı alıyorum ve sıra sonuna geliyorum. Sıra sonunda sıra sonumuzu düz olarak. Şimdi ikinci sıramıza geliyoruz hanımlar. Şura tekti. Bak şimdi şöyle bir mil başı alıyorum ve üçünü birlikte toparlıyorum. Yani aynı düzene devam ediyorum. Şöyle ördüm. İkisini birlikte örüyorum. Şunu aktarıyorum. Tekrar mil baş alıp 1 2, yani şunla şu 1 2 3 4, şunla 5 oluyor. Şöyle aktarıyorum üçünü birlikte. Şöyle aktarmazsak güzel olmuyor. Hepsini birden toplayamayız. Şöyle. Tekrar mil baş alıyorum. 1 2 3, şöyle mil baş alıyorum. Hepsini birlikte aktarma işlemi yapıyorum. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Aktarmazsak böyle üst üstüne olmaz. Hiç de güzel olmaz.
Şimdi mil baş aldım 1, şu 1, şu 2, 3, 4. Tığıma sardığım ipi de 5 oluyor. Yani şu 1, 2, 3, 4, 5. Bu saymıyorum. Tığıma sardım. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Şunla 5. Şu aktardıklarımızı saymıyorum. 5 tane olması gerekiyor onun. Şöyle. Tekrar ipimi sardım, düz örüyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Şunla 5. Şöyle yaptım. 1, 1, 2, 3, 4. Aktarma işlemini yapmadan önceki ipim 5 oluyor. Her modelimizde 5 tane tinimiz var. Tek olarak tin, çift değil tin. Şöyle ikinci modelimizde kurduk. Güzel bir model oldu inşallah. Arka tarafta sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonunda buluşalım. İkinci sıramızda yapıyoruz hanımlar. İşte şöyle nasıl anlatayım. 1, 2, 3, yani karşılıklı 1, 2, 3, 5 tane oldu mu toparlıyoruz. Modelimiz böyle. Ben birkaç sıra daha yapayım. İnşallah size anlatabilmişimdir. Ondan sonra size modeli göstereceğim ve çok güzel bir model. Arkadaşlar modelimiz böyle güzel. Bak, lastik yaptığımızda daha güzel oluyor. Kendinize yelek yapabilirsiniz. Bluz yapabilirsiniz. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz. Modelim çok güzel olduğuna inanıyorum. Bu ipimiz sizin markası Polyana. Bu ipimiz Polyana. Şöyle. İpim Polyana, numaram da 226. Bak bir de şöyle şu ipten yaptım.
Bu ipimiz de güzel bir ipimiz. Bak şöyle. Bu ip ta kar beyaz, bu krem rengi. Şöyle güzel bir modelimiz. İster bu ipten yapın, isterseniz şu ipten yapın. Bu polyana, bu biraz daha kalın. Ben bunun numarasını biliyordum ama unuttum. Bu ipimiz de güzel, bu ipimiz de güzel. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.